Elazığ'da Kahramanmaraş merkezli ağır hasar alan konutların yıkımı devam ederken yıkım ekiplerinin dikkatsizliği her geçen gün yeni bir vatandaşın mağduriyetine sebep oluyor. Görüntülerin adresi bu kez Sarayatik Mahallesi. Yıkım ekibi ağır hasarlı binayı yıkarken yanında bulunan sağlam binanın kolonlarını patlattı. İddiaya göre yıkım ekibi hasar alan kolonları güçlendirebileceklerini söyledi. Ancak deprem bölgesinde yaşayan vatandaş endişeli.
Bana zarar vermedi abi.
Güçlendirmenin yeni bir depremi kaldıramayacağını söyleyen bina sakinleri bu riski almak istemiyor.
Artık bizim derdimizi, sıkıntımızı biliyorsunuz. Biz dört gündür mağduruz burada. Bugün beşinci gün. Artık yani binanın da halini görüyorsunuz. Anlatmama, benim söylememe de gerek yok. Yani mağduruz. Biz nereye gittikse bize sahip olan olmadı. Yani özel bir firmaya vermişler yıkım ekibine. Bunlar da başıboş, orta, sahipsiz bir yer yani. Böyle bir şey olamaz yani.
Depremde sizin binanızda herhangi bir hasar yoktu.
De hafif hasar aldı bizim bina. Yani komşuların hali görüyorsun. Yani beş daire beşi de mağdur. Yani ne olacak yani, biz ne yapacağız yani?
Yaklaşık beş altı gündür binamız yıkılmaya başladı ve yıkıldığı esnada hiçbir şekilde bize haber verilmedi. Biz apar topar evden, binadan çıkmak zorunda kaldık. Ee, şimdi kolonlarımızda da sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Kolonların patlandığını söylüyorlar. Ve e, yıkım ekibinin e, bu konuda e, çok mağduruz da hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar. Hatta üç dört gündür burada da yok kendisi, görünmüyor, ortalıkta da yok. Evlerimiz bu şekilde ve iki tane engelli kardeşim var. Ve şu an çok mağduruz. Yetkililere seslenmek istiyorum açıkçası. Ee, ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Birçok yere başvuru da yaptık. Ee, henüz bir ses çıkmadı. Ee, ne yapmamız gerekiyor onu da bilmiyorum. O yüzden mağduriyetimiz şu an bu durumda. Yapacak bir şeyimiz de yok yani. İki tane engelli kardeşim şu an yani ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Kalacak yerimiz dahi yok şu an.
Üç dört gündür hasarlı, büyük hasar var. Ben dört gün dedim ki önden yıkın. Önden yıkmadıkları için bu başımıza bunlar bu geldi. Ben dört gün, ha, dört gün devamlı ben buradayım. Dört gün bunun önden yıkılsaydı bu zarar olmazdı bize. Hem duvarlar gitmezdi, hem bu içeriye patlak da vermezdi.
Şu an evinizde ne tür hasarlar meydana geldi?
Vallahi şimdi benim evde yok. Kalkan bunu yalan diyeyim. Benimki birinci kat. O komşularım benim üstümdekiler hep yıkılmış bak. Bir, iki, üç, dört.
Kardeşim, yetkililerden adam istiyoruz. Gelip evimize sahip çıksınlar. Bu kadar on evin hayatı tehlikede.
Ama biz şimdi bu insan, şu komşumun evi yıkıldı. Ha benimki yıkılmış, ha onunki yıkılmış. Bak kepçe geldi yarıda durdu. Bu böyle olmaz. Sonuna kadar yıksınlar ki bize de bir devletten biz yardım bekliyoruz ya, bu böyle olmaz. on kişinin çocukları var, bebekleri var. Biz ne olacağız?
Abi bizim ev dört beş gündür bu şekilde abi. Yıkımcı geldi abi. Yıkımcının ruhsatı yok. Kaçak yıkımcı. İlgili yetkililere gittik abi. Sabahtandır bugün kurumlara gittik abi. İlgili yetkili hiç kimse, herkesi bizi farklı yerlere yönlendiriyor abi. Biz şu anda devletimizin bizim yanımızda olmasını ve bize bir yardım eli uzatmasını ben çünkü iki tane de engelli bir abim bir kardeşim var. Bizim bizimle şu anda ilgilenen hiç kimse yok. Biz kime gittikse bizi farklı kurumlara, farklı yerlere gönderiyorlar. Biz şu anda bize yardım edecek birini, devletimizden, ilgililerden birinden gelip bizden yardım etmesini bekliyoruz abi.